Hoş geldin, ben Mehmet Üzüm. Bugün sizlerle beraber şu an ekranda görmüş olduğunuz profil fotoğrafını düzenlemeyi öğreneceğiz. Ve bu videoda bu işlemleri yapmanın ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Bu noktada size şunu da söylemek istiyorum. Bu tasarım aslında bana ait değil. Takip ettiğim bazı YouTube kanalında böyle bir tasarım yapmışlar ve benim oldukça hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşayım istedim. Böylece sizlerin de faydalanması için bu videoyu hazırladım. Öyleyse yavaştan fotoğrafı düzenlemeye geçiş yapalım. Fakat öncesinde umarım ki keyifleri iyidir ve umarım ki her şey yolundadır. Ben de sizlere her zaman olduğu gibi faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Destek olmak adına videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın diyelim ve fotoğrafı düzenlemeye geçiş yapalım. Şimdi yapacağımız ilk işlem tabii ki PicsArt uygulamasını çalıştırmak olacak. Uygulamayı açtıktan sonra içeriye bir fotoğrafımızı aktaracağız. Bu noktada ben de hemen bir fotoğraf seçiyorum. Bu noktada hemen size şunu da söylemek istiyorum. Ben uygulamanın ücretsiz versiyonunu kullanıyorum. Yani sizler de ücretsiz versiyonu kullanarak yaptığım işlemlerin hepsini yapabilirsiniz. Bu noktada ilk olarak yapacağımız işlem ön plan ile arka planı birbirinden ayırmak olacak ve böylece objemizi sadece kullanmış olacağız. Bunun için araçlara tıklıyoruz ve araçlardan serbest kırpma aracını sol üst köşede görüyorsunuz. Buna tıklıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şöyle bir nokta var. Hemen alt taraftaki bölüme tıklayacak olursak PicsArt otomatik olarak seçme işlemini bizim için yapacaktır. Fakat bazen hatalar yapabiliyor. Şurada da gördüğünüz üzere iki parmak ile zoom yapabilirsiniz. Şapkanın şurasında küçük çaplı hatalar mevcut. Bu noktada ben şu anda video çektiğim için çok detaylı bir şekilde anlatmıyorum. Fakat sizler ne kadar çok üzerine uğraşırsanız o kadar çok etkili olacaktır. İlk önce fırça aracına tıklıyorum ve şöyle göz kararı, bayağı bir göz <laughs> kararı oldu. Hatalı bölümleri düzeltiyorum. Yaptığımız işlemler hatalı olursa üst bölüme tıklayarak geri alabiliriz. Şöyle bir rastgele seçelim. Evet, fena değil. Temiz, temiz bir iş oldu. Ardından şurayı da şöyle seçelim. Evet, küçük çaplı bir hata var fakat o kadarını da çok fazla önemsemiyorum. Sonuçta ben burada bu fotoğrafı size örnek olması açısından işliyorum. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra siz de detaylı bir şekilde yapın ve ileri deyin. Ardından şöyle bir görsel olacaktır. Buna da kaydet dediğiniz zaman PicsArt uygulamasının içerisinde projenizi kaydedecektir. Bu noktada bu işlemleri yaptıktan sonra tamamen geriye doğru gideceğiz. Yaptığımız işlemleri vazgeç diyorum. Tamamen kapatıyorum. Ardından PicsArt uygulamasını yeniden başlatmışız gibi hemen aşağıdaki bölümde tıklayarak bu sefer en aşağıya iniyorum ve en aşağıda arka plan diye bir bölüm göreceksiniz. Buradan beyazı seçtikten sonra karşımızda bomboş bir sayfa olacak. Burada ise yapacağımız ilk işlem hemen sağ tarafa doğru gidiyoruz ve burada çiz bölümüne geliyoruz. Çize tıkladıktan sonra şimdi burada dikkat edin yaptığım işleme.
Şu işlem yapacağım alanı şöyle sola doğru sürüklüyorum. Ardından bir şekil ekleyeceğiz ve bu şekili ilk önce bakayım doğru katmanda mı diye. Şu şekilde arka plan ile birbirinden ayrı olmasına dikkat edin. Yani üstteki boş katmanı seçeceğiz. Buradan ilk olarak ekleyeceğimiz bölüm alt taraftan içeriye bir şekil aktarmak. Ardından ben yuvarlağı seçiyorum. İsterseniz e, sizler farklı şekillerde seçebilirsiniz bu noktada. Ardından sol bölümden istediğim rengi seçmek için tıklıyorum. Ben şu turuncuyu seçiyorum. OK dedik. Şimdi tek parmağım ile, pardon, şuradan tekrar şekile tıklıyorum. OK diyorum ve şu şekilde göz kararı ayarlıyorum. Büyüklüğü ayarladıktan sonra bu işlemi yaparken parmağınız ile seçip bırakmayın. Basılı bir şekilde devam edin. Ardından büyüklüğünü şöyle göz kararı ayarladım. Bakayım. Fena değil. Belki şöyle bir şey yapabiliriz. Bir tık küçük olabilirdi. Hatta hemen geri alalım. Hızlı bir şekilde bir daha yapayım. Gördüğünüz gibi şöyle bir büyüklük benim için yeterli. Biraz daha yukarı. Belki bir tık daha büyüyebilir. Birazcık sola. Evet, istediğim noktaya getirdikten sonra bırakıyorum ve işlemlerimiz tamam. Şimdi bir sonraki işlemimiz ise biraz önce düzenlediğimiz bir fotoğraf vardı. Bu fotoğrafı içeriye aktarmak olacak. Bunun için ise bu bölüm çok önemli. Dikkat edin. Sağ taraftaki bölümden katmanlara tıklıyorum. Ve katmanlara yeni bir katman ekliyorum ki bu yaptığımız işlem arka planda kalsın. Ardından hemen alt bölümde dikkat edin, üstteki katmanımız seçiliyken bir fotoğraf aktaracağım içeriye ve fotoğraf diyorum. Biraz önce düzenlemiş olduğumuz fotoğrafı yukarıda görüyorsunuz. Sizde de gözükecektir. Buna tıklıyorum. Ve böylece fotoğrafımız geldi. Ardından kendi zevkinize göre büyüklüğü ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle göz kararı ayarlıyorum. Belki biraz daha büyük olabilir. Evet, şu şekilde bence fena olmadı. Ardından yapacağımız işlem fazlalıkları silmek olacak. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Daha rahat bir şekilde görmek için opasiteyi düşürüyorum. Böylece bakın kesişen noktaları daha iyi bir şekilde görebilirim. Bu noktada en üstteki katmanım seçiliyken silgi aracına tıklıyorum ve fazlalıklarımı siliyorum. Silme işlemi için birazcık zoom yapacağım. Ardından şöyle göz kararı silme işlemini gerçekleştiriyorum. Dediğim gibi siz zoom yapın, üzerine uğraşın. Hani ne kadar çok uğraşırsanız sonuç o kadar iyi olacaktır. Benim yaptığım işlemleri çoğunlukla bir örnek olarak düşünün. Her zaman daha iyisini yapmaya çalışın. Yapacağınıza da eminim.
Ardından opacity'yi tamamen arttırıyorum ve böylece bakın hatalı bölümleri de gördük ve temizlediğimiz zaman işlemimiz hemen hemen tamam. Bakın şurada birazcık küçük çaplı hatalar var fakat siz bunlara daha fazla dikkat edersiniz. Bu noktada işlemimiz tamam. Çok güzel. Şimdi ise bir efekt giydireceğiz ve bunun için ise bu işleme tamam diyorum. Şimdi bu noktada fotoğrafımızı düzenledik. Çok güzel. Bir sonraki adımda ise efektler bölümüne girerek hemen tıklıyorum. Efektlerden artistliğe tıklıyorum ve yağlı boyayı seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yağlı boyayı yüzde yüz değil, fotoğrafınıza uygun olacak şekilde mesela ben şu an yüzde otuz yedi yaptım. otuz yedi biraz fazla oldu. Bence şöyle bir otuz değerleri iyi olacak. Evet, şöyle yüzde otuz. Bu tabii ki sizin fotoğrafınıza göre değişecektir. Ben bunu arttırdığım zaman dikkat edin, yüzümde bozulmalar oluyor. Ben bu bozulmaları istemediğim için şu değerler benim için yeterli. Hatta yüzde kırk bir değerinde yaptım. Uygula diyorum. Ve böylece görmüş olduğunuz gibi işlemimizi uyguladık. Gayet güzel bir şekilde gözüküyor. Bir sonraki yapacağımız işlem ise şimdi hemen sağ tarafa gidiyorum ve sağ tarafta dikkat edin. Hemen burada çiz bölümüne tekrardan giriyorum ve biraz önce eklediğimiz gibi bir şekil ekleyeceğim. Bunu da kontür çizgisi olarak kullanacağım. Bu noktada dolu değil boş olmasına dikkat edin. İçi boş bir şekilde yapıyorum. Kalınlığı birazcık arttırıyorum ve şu şekilde göz kararı büyütüyorum. Tam üzerine denk getireyim. Şu köşelere denk gelsin istiyorum. Göz kararı güzel ayarladık. Bakalım şöyle bir bir tık daha küçültürsek daha iyi olacak gibi. Görmüş olduğunuz gibi işlemimizi yaptık. Ardından dikkat edin, silgi aracına tıklıyorum ve şuradaki kesişmeleri siliyorum. Böylece eklemiş olduğumuz çizgi arka planda kalacaktır. Bu da daha güzel bir görsel elde etmemizi sağlayacaktır. Şu şekilde siliyorum. Ardından aşağı iniyorum. Elbette ki bu işlemler sizin fotoğrafınızda farklı yerlerde olabilir. Buna dikkat edin. Ardından şu makinem ile kesişen noktayı da temizliyorum. Böylece üç boyutlu bir etki de kazanmış olacağız. Şöyle bir uzaklaşıp bakacak, uzaklaşıp bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi tertemiz bir görüntü elde ettik. Bu çerçevenin boyutunu siz kendi istediğiniz şekilde de ayarlayabilirsiniz. Ardından işlemimizi uygula diyoruz ve böylece işlemimiz tamam. İsterseniz işlemleri burada bitirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi oldukça kolay. Şimdi düzenlemeye devam edeceğiz fakat öncesinde hala videoyu beğenmediyseniz birkaç saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz benim için oldukça önemli. Şimdi şakayı kenara koyalım. Gerçekten desteğiniz önemli. Öyleyse son dokunuşları yapalım ve videoyu da burada bitirelim. Şimdi son olarak şöyle bir şey yapacağız. Aslında bu işlemlere ekleyebileceğimiz daha tonlarca şey var. Fakat ben işlemleri burada bitireyim istiyorum. Ardından efektlere gidiyorum. Ve efektlerden dikkat edin.
Sol tarafa doğru sürüklüyorum. Burada F X var. Mesela F X değil, şurada Sketch diye bir bölüm var. Sketch'e tıklıyorum. Ardından tıkladığımız zaman ücretsiz versiyonu tıkladım bu arada, dikkat edin. Şöyle bir çizgi çıktı. Şimdi bu işlemi tam üzerine denk getirmek için üzerine tıklıyorum. Şöyle bir sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi üst üste bindi. Satırın büyüklüğünü şu şekilde kalınlığını ayarlıyorum. Şöyle güzel. Ardından siyah yapıyorum. Ve böylece üzerimdeki o filtreye de bir e, giydirme işlemini yapmış olduk. Silgi aracına tıklıyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi yine görmüş olduğunuz gibi kontür çizgileri ekledik ve bu kontür çizgileri de oldukça güzel bir etki verdi. Şu bölümlerde de görüyorsunuz. Ardından uzaklaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi rahatsız edici şeyler olursa silgi aracına tıklayın. Üst üste binen doğrudan silin. Ardından işlemlerimizi uyguladık ve görmüş olduğunuz gibi işlemimiz bitti. Bu işlemleri yapmak bu kadar kolay. Şimdi bu noktada uygulamak diyorum. Bir sonraki diyorum. Ardından reklamımızı kapatalım. Bir sonrakiye tıklıyorum ve istediğim noktaya kaydet diyerek fotoğrafımı kullanacağım. Cihaza kaydet dedim. Şimdi fotoğrafı bir açıp bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi fotoğrafımızı düzenledik. Oldukça güzel bir fotoğraf oldu. Bu noktada siz üzerine uğraşırsanız iyi sonuçlar alabilirsiniz. Kontür çizgisini daha kalın yapabilirsiniz. Arkadaki şeklin rengini değiştirebilirsiniz. Şeklini değiştirebilirsiniz. Pek çok şey yapabilirsiniz. Kanalımda bu tarz çeşitli fotoğraf düzenleme üzerine videolar mevcut. Onlara da bakabilirsiniz. Buna ek olarak şunu da söylemek istiyorum. Destek olmak adına videoyu beğenmeyi ve bir yorum yazmayı da unutmayın. Destekleriniz benim için oldukça önemli.
Umarım ki bu video sizler için faydalı olmuştur. Destek olmak adına videoyu hala beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın ve destek olmak adına bir yorum yazmanız da çok faydalı olur. Bu tarz farklı içerikleri kanalımda bulabilirsiniz. Yine PicsArt üzerine olsun, farklı uygulamalar üzerine olsun. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.